Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars'ı yani bırak e, bırakayım demeyeyim de bu hesabı yani arkadaşlar vereceğim. E, içinizden bir kişiye arkadaşlar. Onu da tabi inşallah değerli bir takipçime gelir. Ben sık sık takip edenlere. Böyle bir hesap arkadaşlar. Ben bayağıdır oynuyordum. Sonra bırak, bıraktım arkadaşlar. Bundan so- bir hafta ya da bir gün sonra da P U B G Mobile çekilişi arkadaşlar. Onda da güzel bir içinde dört yüz U C var. Hem onu vereceğim hem de arkadaşlar e, altı yüz aklıma geldi. altı yüz altmış U C'lik yani Royal Pass'lık bir şey vereceğim. Ondan sonra da Brawl Pass alacağım arkadaşlar. İçinizden bir kişiye Brawl Pass etkinleştireceğim. Tabi bunları yapacağım. Tabi şimdi geçelim hesabın içinde neler var. Arkadaşlar şimdi şuradan. Heh. Şimdi arkadaşlar ee, burada kimmiş? Gale var hesapta sekiz seviye max.
Slow and steady wins the race.
Tek bir lazım. Surge var. Crow var. Leon var. Mortis var. Tara var. Yine korsan şeyi var arkadaşlar, onu aldım. Ee, Piper, Pam, Frank, Bibi, Bea, Nani, Rico, Daryl. Daryl'ın da bu var arkadaşlar. Penny'de bir şey yok sanırım. Aynen. Carl, Jackie, El Primo'da e, bunda bu var.
I'm ready to serve.
Bu var. Bir de bu var zaten herkeste olan şey. Poco'da bir şey yok sanırım, aynen. Rosa, Shelly'de bu var. Arkadaşlar. Nita. Yok, Nita'da bu yoktu. Ee, Colt'ta bu var.
This is too easy.
Şu var. Bu var.
Oh, that's gotta hurt.
Ondan sonra Bull'da defans bu.
Charge! Bulldozer!
Bu var. Zaten o herkeste oluyor.
Turret time!
Bu var arkadaşlar. Bunu aldıydım. yüz elli elmas aldıydım. Evet, yüz elli elmas.
Sock it to ya!
Geçen de ucuzlamış arkadaşlar. Keşke almasaydım.
Oh yeah, turning up the boombox!
Dynamite'ın bu var. Tabi bu arkadaşlar çok değerli bir şey. Çünkü artık bu yani skin gelmiyor. Bu böyle.
We must fight for peace.
Tick sekiz bit Emz. Böyle arkadaşlar hesap. Böyle. Senin de var arkadaşlar. Böyle. Bunlar da çekelim.
Ben buraya kadar geldiydim Brawl Stars işte bıraktım arkadaşlar. Böyle bunları boş verin. Arkadaşlar böyle hesabımız. Bunu de içinizden değerli bir takipçime vermeyi düşünüyorum. Bunun için yapmanız gerekenler, sakın atlamayın buraları. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve like atıyorsunuz arkadaşlar. Ve bundan sonraki şey de yorum atıyorsunuz. Yorumlara istiyorum yazın. İstiyorum. Abone olun. Bunlara bakacağım arkadaşlar. O değerli takipçim bunlara bakmış mı? Hepsini kontrol edeceğim. Ona göre. Böyle arkadaşlar. Bundan sonra bundan bunu attıktan bir saat iki saat sonra da P U B G Mobile çekilişi yapacağım. Ondan sonra da Brawl, e, Brawl Stars'ın Brawl Pass çekilişi yapacağım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.